Merhaba arkadaşlar. Bugün şehir dışından gelen bir megatronimizi dağıttık. Bunun revizyonunu yapmadan önce bu videoyu çekmek istedim sadece. Ee, ustalarımızın, affedersiniz, kazmalıklarını size göstereyim istedim. Bu işi yaparken çok bilinçsiz bir şekilde yapıyorlar ve müşterilerimizi mağdur ediyorlar. Adam düşünün yani dört yüz kilometre öteden bize malzeme göndermiş ve bu yapılsın diye. Yaklaş Abdullah'cığım. Şimdi arkadaşlar, e, Megatron'umuz içerisindeki basınç tasımız bu tas. Bu tasın olması gereken şekli normalde böyle. Piston tasımızın, yani basınç tasımızın bağlandığı noktadan bunlar çatlar normalde ve basıncı bırakıp araç yürümez. Bu arkadaşlar böyle bir aparat yapmışlar kendi kafalarınca. Biz bunu sökebilmek için gördüğünüz üzere kestik ve dağıttık. Bunları yapmayın arkadaşlar. Tamirci arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Bu işi yapabiliyorsanız yapın, yapamıyorsanız yapmayın. Bunun yapılması gereken işlemi belli. Profesyonellerde düzgün bir basınçla yirmi beş ila yüz bar arasında çalışan bir malzeme bu malzeme. Bunu yaparken bilinçli bir şekilde yapın. Müşterimizden bunu yapmak için dört bin T L para almışlar. Yazık. Yani bu bütçeye bu malzeme yapılmaz. Biz bunu onarırken orijinal malzemelerle komple revizyonunu bile beş bin T L civarında bir rakama yapıyoruz. Orijinal malzemelerle. Çin, Çin malı malzemeyle daha düşük miktarlara çıkıyor bu ama ömrü kısa oluyor. Böyle şeyler yaparken müşterilerimizin dikkat etmesi gereken şey yaptırdığı firmanın garantili bir şekilde yapmış olmasıdır. Yaptığı işlem ne kadar sağlıklı olursa o kadar uzun ömürlü olur aracınız. D S G şanzımanlarda zaten bu kronik bir problemdir, megatronik problemi. Bu yüzden hassas bir iştir. Milimetrenin yüzde biri hassasiyetinde çalışan boşluklarla çalışıyor bu malzeme. Tutun siz bunu bilinçsiz birinin eline verip arızalı bir parçayı onarmaya çalışıyorsunuz. Bunu ben çok gördüm. Bu hale getireni, kaynatıp göndereni, işte örnek veriyorum, biz fiyat veriyoruz beş bin T L. Adam diyor ki ben bu işlemi bin T L yaptırırım. Buyurun. Yaptırdığınız bin T L ile işlem. Böyle çıkıyor işte arkadaşlar. Aradaki fiyat farkı nereden çıkıyor derseniz böyle çıkıyor. Bilinçli yapılmamasının sebebi hani maliyet diye düşünmüyorum. Ustamızın çıkarlarıyla alakalı, yapan ustamızın muhtemelen diye düşünüyorum. Yani müşterilerimizin kaybı burada hem manevi olarak hem maddi olarak hem araçlarını kendi kalitesini düşürerek bu işlemleri yaptırması. Yaparken profesyonel bir şekilde yapılırsa bu işlem daha güzel işçilikler çıkıyor. Bizim yaptığımız her işlem bir yıl garantili, sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu onarımı yapacağız şimdi. Yaptıktan sonra tekrar bir video çekeceğim sizinle. Ee, bunu paylaşmak istedim sadece. Ustalarımızın rezilliklerini göstermek için. Teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için.